Merhaba, benim adım Nokta. Hep ben gelirim son durakta. Mesela Kaan şimdi parkta. Yok, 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 yok.
Merhaba, Virgül benim adım. Girerim aralarına adım adım. Mesela Ali, Ayşe, Su ve Kazım.
Selam, ben soru işareti. Ne, kim, nereye gitti? Soru cümleleri benimle bitti. Yok.
Merhaba, ünlem işareti ben. Koyuyor beni sonuna üzülen, sevinen. Mesela ah, oley, hey, Türk gibisin der.
Merhaba, benim adım iki nokta. Bunları aklından sakın çıkarma. Gelirim örnekle açıklama yapılınca.
Merhaba, benim adım üç nokta. Gelirim bitmemiş cümlelerin sonuna. Örneğin kıyafetin güzel ama nokta nokta nokta.
Merhaba, noktalı virgül benim adım. Tür veya takımları ayırırım. Mesela boksta yumruk, futbolda çalım.
Merhaba, benim adım parantez. Açıklamalarda gel kafama ez. Girmek ister içime herkes.
Merhaba, ben tırnak işareti. Ayırırım başkalarının sözlerini. Mesela Atatürk'ün de dediği gibi birdir Türkiye Cumhuriyeti.
Selam, ben eğik çizgi. Ayırırım il ve ilçeleri. Örneğin Adıyaman, Besni.
Selam gençler, ben kısa çizgi. Gelirim cümle satra yetmedi mi? Örneğin Hasan okula gelmiyor.
Kısa çizgi.
Merhaba, kesme işareti adım. Özel isimlere gelen ekleri ayırırım. Mesela ben Adıyaman'dan geliyorum.
Uzun çizgi, ben merhaba. Gelirim konuşmaların başına. Örneğin der ki Nasrettin Hoca, peki ya görmeyen tutarsa?
Kara keçi birlik,
hep var birlik.
Dillerde hep biz, hep birinciyiz biz.